Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Kişisel Sağlık Bilgi Formu nasıl doldurulur? Kişisel Sağlık Bilgi Formu, sağlık hizmet sunucularına, sağlık raporu başvurularınız için, başvurmadan önce, doldurmanız gerekli belgedir. Kişisel Sağlık Bilgi Formu'nun doldurulmaması halinde, tarafınıza, sağlık raporu düzenlenmesi mümkün olmayacaktır. Bu form, kişinin, kendisi, yasal temsilcisi, on sekiz yaş altında ise, velisi, yasal temsilcisi tarafından, doldurularak imzalanacaktır. Gözlük veya tıbbi cihaz kullanıyorsanız, muayeneye, gözlük veya tıbbi cihaz ile, gelmeniz gerekmektedir. Herhangi bir nedenden dolayı, sağlık raporu başvurusunda bulunacak vatandaşlar, sağlık raporu başvurusunda bulunmadan önce, kişisel sağlık bilgi formlarını, başka bir deyişle, kişiye ait, sağlık bilgi formlarını, e-devlet kapısı üzerinden, doldurabilmektedirler. E-devlet kapısı üzerinden, kişisel sağlık bilgi formu doldurabilmek için, e-devlet kapısının, kayıtlı kullanıcısı olmak veya e-imza sahibi olmak gerekmektedir. E-devlet kapısı kullanıcısı olmak için, en yakın P T T merkezlerine gidilerek, e-devlet şifresi almak yeterlidir. E-devlet şifreniz ile birlikte, w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresine giriş yaptıktan sonra, arama yerine, kişisel sağlık bilgi formu yazıp, karşınıza gelen ekrandaki linki tıkladığınızda, açılan sayfadan, yeni başvuru seçeneğine tıklamanız gerekmektedir. Karşınıza gelen ekrandan, öğrenim durumunuzu, mesleğinizi, öğrenci iseniz, okulunuzu ve sınıfınızı, öğrenci değilseniz, bu kısma, X ya da bir yazarak, atlayabilirsiniz. Boy ve kilo bilgilerinizi ve kan grubunuzu doldurup, devam et butonuna basıp, diğer sayfaya geçebilirsiniz. Karşınıza gelen sayfada, aile bireylerinin, yakın akrabalarının, sağlık durum bilgilerini, yani, anne, baba, dayı, amca, hala, teyze, dede, babaanne, anneanne gibi kişilerin, sağlık bilgilerini, göz önüne alarak, doldurabilirsiniz. Daha sonra, başvuru sahibinin, sağlık durum bilgileri, duyu organları, kalp damar sistemi, kan hastalıkları, solunum sistemi, sindirim sistemi ve metabolizma, kas iskelet sistemi, sinir sistemi, enfeksiyon hastalıkları, hormonal durum, genitoüriner sistem, ruh sağlığı gibi, talep edilen, diğer sağlık bilgileriyle beraber, doldurulması gerekmektedir.
Bütün bilgiler, eksiksiz olarak doldurulduktan sonra, cevaplarınızı, son bir kez, kontrol etmeniz için, karşınıza gelen ekranda, güncelle tuşuna basmadan önce, sayfayı, aşağıya kaydırarak, diğer cevaplarınızı kontrol edip, en alt kısma inip, verdiğim bilgilerin, doğruluğunu onaylıyorum, seçeneğini işaretleyerek, en alttaki, başvur, seçeneğine tıklayıp, başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Form doldurulurken, en sık yapılan hata, her bölümdeki soruların, kontrol edilmesi aşamasında, güncelle düğmesine tıklanmasıdır. Bu yapıldığı zaman, aynı sorulara, tekrar cevap verilmesi gerekmektedir. Ekranda, beyanınız başarıyla kaydedilmiştir yazısı çıktığında, kişisel sağlık bilgi formu başvurunuz, tamamlanmış olup, sağlık raporu için, başvuracağınız hekim tarafından, sistem üzerinde, formunuz görülecektir. E-Devlet kapısı üzerinden, başvuruyu tamamlayan kişiler, aile hekimlerinden, ücret ödemeden, devlet hastanelerinden, özel hastanelerden, tıp merkezlerinden ve diğer özel kliniklerden, belirlenen ücret karşılığında, raporlarını alabilirler. Dilerseniz, dosyayı indir düğmesine tıklayarak, formu, bilgisayarınıza kaydedebilir ve çıktısını alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için, yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.